Niye bırakmıyorsunuz gideyim? Niye bırakmıyorsunuz gideyim? Miran'a gideceğim. Miran'a gideceğim. Miran'a gideceğim. Yanına gideceğim.
Reyhan. Oh be kızım. Bunun böyle olacağı belliydi. Hadi kahretme kendini daha fazla. Baban ölse daha mı iyiydi Reyhan? O Miran bugün değilse de yarın ya babanı ya Azat'ı ya da ailemizden birini öldürecekti. Haydi kızım, bir yudum su iç kendine gel. Haydi Reyhan'ım. Reyhan! Reyhan! Reyhan dur! Reyhan gitme Reyhan! Reyhan kızım dur Reyhan! Reyhan git! Reyhan gitme!
Anne! Reyhan kaçıyor.
Ali Cihan, Reyhan kaçtı.
Ölüm bizi ayıramayacak. Söz verdik Miran. Ölüm bizi ayıramayacak. Geliyorum. Geliyorum.
He, çok şükür Zehra'm, çok şükür ya, çok şükür. Ben de tez elden geleceğim yanınıza. Ama ben daha konağa varamadım. Çünkü sana diyeceğim bir şey...
Hazar Bey, Reyhan'la Gül'ü getireceksin ya, bir şey demeden getir olur mu? Sürpriz yapalım, evlatlarımın sevincini göreyim.
Tamam, tamam gülüm. Tamam gülüm, tamam, haydi. Diyemedim ya şimdi. Yüz yüze desem daha iyi olacak. O zaman anlatırım.
Haklısın.
Bu niye arıyor ya şimdi beni? Sen beni hangi yüzle arıyorsun?
Hemen Kıllıt köyüne gel. Sana söyleyeceğim bir şey var. Hem de hayatını alt üst edecek bir şey.
Ne oldu ağam?
Şadoğlu Hazar'ın kızını alıp, kullanıp kapılarının önüne atacaksın.
Ben intikamımızı alacağım. Ama böyle değil. Ben bunu yapamam babaanne.
Yapacaksın. Kalbini soğut. Vicdanını soğut. İntikamını al. Çünkü adalet bu.
Peki intikamını aldıktan sonra ne olacak?
Seni uzaklara göndereceğim. Hem de çok uzaklara. Kimsenin sana dokunamayacağı bir yere. Artık kimsenin dokunamayacağı bir yerdesin Miran.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.